Bu videoda bana derece yaptıran, bana biyolojiyi her iki kısımda da yani TYT'de de ve de AYT'de ikisini de birden fullettiren defterimi ortaya çıkarıyorum. Dınınının. Sihirli defter burada. Bu defterin içindeki bilgiler bence altın niteliğinde ve bu defter benim en büyük hazinelerimden birisiydi geçen yıl. Siz de umarım bu defterden yeteri kadar faydalanırsınız diyelim arkadaşlar. Hemen sözü uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar defter incelemeye başlayalım isterseniz, ancak şöyle bir problemimiz var. Şu anda maalesef elimde bir tripodum olmadığı için henüz daha alamadım. Sipariş ettim ancak yolda sanırım. Bu koronavirüsünden dolayı biraz gecikti. O yüzden elimle çekeceğim, yani elimle sabit tutmaya çalışacağım ama tahmin edersiniz ki çok da sabit tutamayacağım şu anda da olduğu gibi. O yüzden inşallah bir sorun olmaz. Aslında bu videoyu biraz daha geç atmayı düşünüyordum ancak yani herkes çok talep etti. Abi lütfen hani defterini de bizimle paylaş, bir an önce bu defteri yapmaya başlayalım diye. O yüzden ben de biraz daha bu süreci erken almak için görüntü kalitesinden biraz kısacağım. Kusura bakmayın diyorum. Defterimizi incelemeye hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ilk sayfamızda ne var? İlk sayfamızda demişim ki miyofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller. Neden peki bunlar ilk sayfada, bakın defterin ilk sayfasında not edilmiş? Çünkü ben bunları yıl içinde sürekli sürekli unutuyordum ve defteri her açtığımda bunu tekrardan hatırlamak amacıyla bunları buraya yazmıştım ve sene sonunda üçünü de birbirinden çok rahatlıkla ayırabiliyordum. Devam edelim. Sizlere dediğim gibi burada sorular var arkadaşlar. Soruların yanında soruyla alakalı neler yazmışım? Notlar. Mesela ne yazmışım? Difüzyonda kanal proteinleri görev alır. Kolaylaştırılmış difüzyon. Kendime göre kısaltma yapıştırmışım. Kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşımada taşıyıcı protein görev alır gibi basit basit notlar, unutulacağını düşündüğüm. Bu sorular hocalara sorduğum ve daha sonra tekrar etmek istediğim sorular. Bunların yanında notlar yok. Burada mesela gördüğünüz gibi fotosentez ve kemosentezde temel amino asitler üretilebilir demişim ve yanına notlar almışım. Mesela burada vitamin, bu soruyu doğru çözmüşüm ama demişim ki vitamin D vitamini olacak. Hani D vitamininin işte lipidler canlılarda verilenlerden hangilerinin yapısında katılabilirler. Lipidler canlılarda vitamin yapısına katılabiliyormuş ve D vitaminiymiş. Yani ben aslında burada bunu not etmişim kendi dilimde. Bu şekilde kendi dilinizde notlar almanız gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Steroidler monomerdir. Küçük bir not. Tekrardan çözemediğim sorular. Bir bitki sorusu var. Bitki hücrelerinde ara lameli Golgi oluşturur. Bu bitki sorusu değil, bu organel sorusu pardon. TYT. Aynı şekilde böyle küçük küçük notlar almışım tekrardan gördüğünüz gibi. Ve mesela burada bu bir not değil. Bu ne? Karıştırdığımız noktalardan birisi proteinlerde. Protein kısmı apoenzim deniliyor bileşiklerde, bileşik proteinlerde. Protein olmayan kısmı işte organik yapıda ise koenzim, inorganik ise kofaktör deniyor. Burada mesela bir fotoğraf, yani bir ne diyeyim, fotoğraf olsun bu. Bir fotoğrafta, bir tabloda bana birçok bilgi verdiği için bunu buraya yapıştırmışım. Yani bu aslında çok yoğun bilgi içeren bir kağıt parçası. O yüzden bunu buraya yapıştırmayı tercih etmişim. Yanına yine notlar almışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi defterine ve yine sorularla devam ediyoruz. Sorunun yanına mesela bu sorunun neden böyle olduğunu anlamamışım. Yanına sorunun açıklamasını yazmışım. Bunun sebebi bu diye.
Unutmayayım diye. Çünkü mesela birinci seferde onu oraya yapıştırmışım ama sonrasında unutmuşum ikinci sefer defteri kontrol ederken. Sonra bu sefer not almışım hocaya sorup ve bir daha üçüncü sefer baktığımda nottan anlamışım yani bunun neden böyle olduğunu. Bu mesela hocaya soracağım soruları da bazen buraya yapıştırıyordum. Mesela sorunun içinde geçiyor, kafama takılıyor. Kloroplast hidroliz olur mu? Spermde Golgi neden yok? Mesela kafama takıldığı için hemen ben buraya ne yapmışım arkadaşlar? Yapıştırmışım. Daha doğrusu yazmışım. Bunlar hocalara sorulacak diye. Burada yine sorularım var. Burada mesela küçük bir konu anlatım var. Kendi anlayacağım dilde. Granüllü endoplazmik retikulumla Golgi'nin birleşiminden bahsetmişiz. Devam edelim. Burada ne yazmışım? Golgi bitkilerde selüloz dışındaki polisakkaritleri sentezler. Serbest ribozomların, bağlı ribozomların nerelerde bulunduklarını yazmışım. Yani gördüğünüz gibi bir sorudan ne kadar fazla bilgi çıkarabiliyorsam hepsini çıkarmışım arkadaşlar kısaca. Bu sayfa yine sorulardan oluşuyor. Aynen. Bu sayfada yine sorulardan oluşuyor. Bu sayfayı da geçebiliriz. Sorulardan oluşan bir sayfam var yine. Az önce anlattıklarımdan çok da farklı değil. Şurada küçük bir tablo yapmışım yine. Ne yapmışım? İletim doku elemanlarını oluşturma demişim. Sonrasında sekonder meristem. Tabi bu bitkiler içeriyor. Şu an işlemediniz ama sekonder meristem vasküler ve mantar olmak üzere ikiye ayrılıyormuş. Mesela bunu unuttuğum için sürekli isimleri karıştırdığım için buraya tablo olarak çizmiştim. <clears throat> Yine sorularla devam etmişim arkadaşlar. Bunlar yapamadığım, hocaya sorduğum sorular ya da kendim beğenip ileride tekrar bakmak istediğim sorular çözmeme rağmen. Yani çözdüğünüz sorulardan bile ilerisini düşünmeniz lazım arkadaşlar. Ha, ben bundan ileride bu şekilde faydalanırım. Bu soru çok güzel bilgiler içeriyor. O zaman tekrar kullanırım diye yapıştırabilirsiniz. Yine küçük bir not almışım. Yine bir sorum var. Çanak yaprak meyve oluşumuna katılır mı diye. Yine ben bunu hocaya sormak için oraya not almışım arkadaşlar. Bu şekilde hocalara sormanız gereken soruları da buraya not alırsanız unutmamış olursunuz. Çünkü genelde hocaya soracağım deyip unutuyoruz maalesef. Yine küçük bir not. Burada yine bitkilerle alakalı spor oluşumunu yazmışım. Hocaya yazdırmışım daha doğrusu, benim yazım değil çünkü. Bakın unutulabilecek bir bilgi. Fotosentezde pigal yani fosfogliseraldehitten organik bileşikler oluşur. Organik bileşiklerin nerede oluştuğuyla alakalı bir soru vardı. Hatırlıyorum ben o soruyu not ettim çünkü. İnce bir ayrıntı ama işte bazen böyle çıkabiliyor diye her ihtimale karşı not almışım yine. Garanticiliğimi konuşturmuşum. Bu sayfada yine aynı şekilde sorular içeriyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şurada bir embriyonel dönemden bahsetmişim. Yani tablolaştırılabilecek şeyleri genelde tablolaştırmışım. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela bu embriyonel dönem, hani üremenin embriyonel dönemini mesela çok güzel bir şekilde tablolaştırılabilir. İşte birinci oosit, ikinci oosit falan filan. Kadın erkek olarak ayırmak üzere. Mesela ben bunu çok güzel tablolaştırılabilecek şeyleri buraya tablo şekline getirerek hem yazarken aklında kalıcılığını sağlamışım. Hem de ikinci, üçüncü kez bakarken tekrar tekrar kalıcılığını sağlamışım.
Şurada bakın güzel bir notum var sanırım. Bu soruyla alakalı. Mesela burada bazen bu sorularda kafamız karışabiliyor değil mi? Genotipine sahip 2 eşittir 10 kromozomlu. Hangilerinin kromozom hangisinin gen, işte gen olduğunu falan kafamız karışabiliyor. O yüzden mesela yanına not almışım. 10 gen var genotipte. 10 kromozom olduğuna göre genler bağımsız. Bakın neye göre çıkarım yaptığımı buraya yazmışım. Yani ben bu soruya ikinci kez baktığımda anlamasam bile bu açıklamadan anlarım. Çünkü diyor ki 10 kromozom olduğuna göre genler bağımsız. Yani nedeniyle beraber yazmışım. Bağımsız genlerde crossover yok demişim mesela. Adım adım yazmışım. Şurada tekrar bir tablom var gördüğünüz gibi. Kendime özgü bir tablo yapmışım yine. Notlarım var. Hücre zarında mesela nötr olanların hızı en fazla. V nötr 10 demek. Nötr olan iyonların hızı en fazla. Sonra eksi yüklü iyonlar, sonra artı yüklü iyonlar. Hücre zarından geçme hızı. Yağda çözünenler yağı çözenler yağda çözünenlerden daha hızlı geçiyormuş hücre zarından. Suda çözünenler ise en yavaş geçiyormuş. Mesela bunları not almışım çok güzel bir şekilde. Şu an bile anlayabiliyorum. Bu çok ayrıntı bir bilgi. İlk sinir hücresi, ilk sinir sistemi hangi hayvanlarda var? O sanırım şu an müfredattan çıktı. Bu tarz önemli notları biyolojide mutlaka ezberlenmesi gereken şeyleri ezberlemek için yapmışım. Bu sayfa yine sorularından oluşuyor. Şurada küçük bir not, basit bir not. Zigot, embriyo, ondan sonra fetüs. Evreler bu şekilde. Bakın ne zaman çocukta kan uyuşmazlığı olduğunu yazmışım. Anne RH eksi, çocuk RH artı ise kan uyuşmazlığı oluyor. Başka bir şekilde olmuyor. Hemen not almışım buraya. Şuraya spermatogenezle alakalı bir yerden bulmuşum bunu konu altındaki kitaptan büyük ihtimal. Hemen buraya yapıştırmışım ileride işime yarar diye bilgi. Bunlar yine sorular. Sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela burada yapısına göre kemik çeşitleri bakın çok önemli bir nokta. Yapısına göre kemik çeşitleri bakın çok önemli bir nokta. Sert sıkı kemik doku, süngerimsi kemik doku, kemik zarı. Bunların hepsine bakın ne olduğu burada yazıyor. Ve gerçekten çok verimli bir kağıt bu kağıt. Ve ben bunu hemen ne yapmışım? Kaçırmadan buraya yapıştırmışım ki ileride hemen bakın bir kağıtla kemiklerin yapısını dokularına göre ayırıp hemen çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyoruz. Sadece şu kadar uzunluğundaki bir kağıt. Çok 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 yoğun bilgi içeren bir kağıt. Böceklerde hiç döllenme olur demişim bakın. Hiç alakası yok yani geri kalan sayfayla ama kısa bir not.
Burada yine ne yapmışım? Kandaki oksijen ve karbondioksit değişimini hemen grafikleştirmişim kendi anlayacağım şekilde. Bakın burada herhalde bir daha unutmuşum. Kan uyuşmazlığında anne RH eksi, çocuk RH artı. Kendimi hatırlatmak için tekrardan yapmışım. Devam ediyoruz. Burada sorularım var zaten. Yine sorularım. Şurada yine bir notum var. Defter genel anlamıyla bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir defter. Ama dediğim gibi çok çok faydalı oluyor ve son bir ayda, hatta bitirdik sanırım bu kısmını. Evet. Son bir ayda bu defteri bu şekilde tekrar edebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi defterimi bu şekilde dizaynlamışım. Bu defterin bir de daha fazla konu anlatımı içeren versiyonu var. Onu da MEB kitaplarını tekrar ederken oluşturmuştum. MEB kitaplarından bu defterin içinde gördüğünüz notlar gibi notları kesip adeta özet bir MEB kitabı oluşturmuştum kendim için. Ve işte son bir ayda hem bu defterden sorulara bakıp hem de o defterden konu özetini okuyup geçtiğimde inanın biyoloji adına sınava girerken aklımda hiçbir soru yoktu. Kendimden %100 emin bir şekilde girmiştim yani biyoloji kısmına. Ve dediğim gibi çok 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 faydalı oluyor bunlar. O defteri de ilerleyen videolarda tekrardan sizlerle paylaşırım. Ama bu defterin genel olarak içeriği bu şekildeydi. Defterin önemini son bir ay kala anlayacaksınız ve bana böyle şükredip dua edeceğinizi düşünüyorum açıkçası. Umarım siz de böyle bir defter oluşturmaya bir an önce başlarsınız ve bunun faydasını en yakın zamanda ve tabii ki de sınavda da bunun faydasını görürsünüz diye umut ediyorum. Çünkü bildiğiniz gibi bizim genelde derslerde çalıştığımız konular maalesef ama maalesef unutuluyor ve bir anlamı kalmıyor yani. Hani 10 saatlik bir konuya 10 saat boyunca çalışıyorsak belki bunun 3-4 saat aklımıza kalıyor. Geri kalan 5-6 saatlik kısmını maalesef unutuyoruz. İşte bu unutmaların önüne geçmek için, bu unutmalara mecal vermemek için mi deniyordu ya, herhalde öyle bir şey deniyordu. Mecal vermemek için diyelim, öyle olduğunu doğru, onun doğru olduğunu varsayalım. Bunu yapmamak için ne yapıyoruz? Böyle güzel bir defter alıyoruz kendimize ve hemen bu defteri oluşturmaya başlıyoruz. Soruları da ya da işte kağıtlarda gördüğünüz gibi hemen bantla yapıştırıyorum. Hani o da çok bir zaman kaybı olmuyor. Hemen makasla kesip bantla yapıştırıyordum arkadaşlar. Hiçbir sorun olmuyor. Dediğim gibi bu defteri yaparsanız çok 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 faydalı olacağını düşünüyorum. Deyip sözü daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere deyip videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.